10 Haziran yayını Mehmet Turhan ve Firdevs Öztürk kaybı ile başladı. Kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Boşandıktan sonra yeniden bir araya gelen Mehmet Turhan ve Firdevs Öztürk, 19 Mayıs'ta kayıptı. Mehmet Turhan'ın oğlu Yusuf Turhan, mal yüzünden bozuştular ama Mehmet malı alsa da 18 yılın hesabını soracağını söylemişti ifadelerini kullandı. Babasının kendilerini amcasına emanet ettiğini vurgulayan Turhan, amcasının yaptıklarının Mehmet Turhan'ı kızdırdığını söyledi. Kendisini büyüten, dert ortağı annesini bulmak istediğini açıklayan Yusuf Turhan, bu kayıptan amcasını sorumlu tuttu. Müge Anlı canlı yayınına telefonla bağlanan amca Yusuf Turhan'ın cezaevi arkadaşının verdiği detaysa şaşırttı. Yusuf Turhan'ın kendisine kız kardeşimi ağabeyimle birlikte öldürüp kuyuya attık dediğini ifade eden cezaevi arkadaşı, cesedin Konya'nın Çumra ilçesinde bir kuyuya atıldığını iddia etti. Çocuklarının kayıp ihbarı üzerine polis olayla ilgili inceleme başlattı. Çalışma başlatan İl Emniyet Müdürlüğü Asayiş Şube Müdürlüğü Cinayet Büro Amirliği ekipleri, çiftin bulunması için yakınları ile iletişime geçti. Kayıp Mehmet Turhan'ın kardeşi Yusuf Turhan'ın çelişkili ifadeleri sonrası ekipler takibe aldı. Yusuf Turhan'ın evinin yanına yeni tandır yaptırdığını belirleyen polis, arama çalışması yaptı. Kadavra köpeğiyle yapılan aramalarda, çiftin cansız bedenlerinin beton dökülü tandırın içinde olduğu belirlendi. Tandırı kürek yardımı ile kıran ekipler, Mehmet Turhan ve Firdevs Öztürk'ün cansız bedenlerine ulaştı. Çiftin öldürüldükten sonra çuval ile tandırın içine atıldığı tespit edildi. Tandır içinden çıkarılan çiftin cenazeleri, otopsileri yapılmak üzere devlet hastanesi morguna kaldırıldı. Olayla ilgili Mehmet Turhan'ın kardeşi Yusuf, eşi Necla ve oğlu Bedirhan Turhan yakalandı. Gözaltına alınan şüphelilerin emniyetteki sorgusunun devam ettiği öğrenildi. Diğer işlenen kayıp ise İstanbul Sultanbeyli'de Aydos Ormanı'na giden daha sonra kendisinden haber alınamayan 3 gündür kayıp 27 yaşındaki Abdülkadir Dursun. Giresun'dan polislik sınavına girmek için İstanbul'a gelen Abdülkadir'in define aramak için çıktığı Aydos Ormanı'nda kayboldu ve kaybolmadan önce yakınlarından 10.000 lira aldığı söylendi. Babasının ilk eşinden dünyaya gelen ablasının yanına Almanya'ya gittiği düşünülen Abdülkadir'in kimliğini yanına almadığı da öğrenildi. Yayına bağlanan Abdülkadir Dursun'un kuzeni Ahmet Dursun, Abdülkadir'in define aramak için dedektör aldığını söyledi. Abdülkadir Dursun'un bir kişiden su istediği görüldüğü ihbarı geldi. Diğer işlenen kayıp ise 16 gündür haber alınamayan Hüseyin Kök.
9 Haziran yayınına Alaeddin Bakkal katıldı. Alaeddin Bey Hüseyin Kök ile beraber odun kesmeye gittiğini ve kesilen odunları katıra yüklediğinde katırın devrildiğini, bu nedenle Hüseyin Bey'in gittiğini dile getirdi. Yayına ismini vermek istemeyen bir izleyici katıldı. Alaeddin Bey'in borçları olduğunu ve herkesin borcu olduğunu bildiğini, köyde de borçlarından dolayı Hüseyin Kök'ün kaybında parmağı olabileceği düşünüldüğünü söyledi. Yayına Ramazan Toklu katıldı. Alaeddin Bey'in babası Mustafa Toklu'dan da hayvan aldığını ve borcu olduğunu söyledi. Yayına Nazlı Özdemir katıldı. Alaeddin Bey'in babasını da 5000 Türk Lirası dolandırdığını söyledi. Alaeddin Bey söylenilenler karşısında, paranızı zorlama aldım dedi. Yayına ismini vermek istemeyen bir başka izleyici katıldı. Kendisinin de alacağı olduğunu ve Alaeddin Bey'in dayısının ve annesinin maaşıyla borcunu ödeyeceğini söyledi. Alaeddin Bey dayısının kaybına üzüldüğünü fakat bu olayda parmağı olmadığını söyledi. Dayısı Hüseyin Kök'ün ormanda kaybolduğunu da ekledi. Yayına bağlanan Alaeddin Bey'in akrabası Alaeddin Bey'in yalan söylediğini ve borcu olduğu için dayısını sıkıştırdığını söyledi. Kaybolan Hüseyin Bey'in akrabası Selma Hanım'ın kendisine Alaeddin Bey'i sıkıştırın dediğini söyledi. Yayına bir başka ismini vermek istemeyen izleyici katıldı. Alaeddin Bey'in kendisine elektrik süpürgesi sattığını ve kendisini de dolandırdığını söyledi. Yayına Alaeddin Bey'in bir başka dolandırdığı kişi olan Aşkın Bey katıldı ve kendisinin de hayvan satışından dolandırdığını söyledi. Yayına bu sefer de Yıldız Güler isminde bir izleyici daha katıldı, aynı şekilde babasının da aynı sebepten dolandırıldığını söyledi. Mehmet Polatkan yayına katıldı. Bugün yayında ise Alaeddin Bey kendisinin borcu olduğunu fakat katil olmadığını söyledi. Araya Hüseyin Bey'in yeğeni Fatma Durmuş girdi ve kuzeni Algeddin'in dayısının tehdit ettiğini söyledi. Alaeddin Bey ayıların insan kaçırdığını söyledi ve ayıların yaşadığı mağaralara da bakıldığı söylenildi. Yayına Hüseyin Kök'ün yeğeni Eşref Baş katıldı. Alaeddin Bey'in teyzesine olan borcunu annesinin ödediğini söyledi. Yayına diğer bağlanan isim ise dolandırıcılık mağduru olan Şevki Bey. Alaeddin Bey kendisini dolandırdığını söyleyen Şevki Bey'e parasının bir kısmını ödediğini söyledi. Daha sonra yayına Belma Hanım bağlandı ve babasını da Alaeddin Bey'in 7000 Türk Lirası dolandırdığını söyledi. Alaeddin Bey bunun üzerine son dolandırdığı kişi olduğunu söyledi. Borçları olduğunu kabul eden Alaeddin Bey kendisinin dolandırıcı olmadığını sürekli dile getirdi.